Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Clash of Clans'ta bugün on bir milyon e, nektar yapmaya çalışacağım. Bende dört milyon var gördüğünüz gibi. Bunu on bir yapacağım. Yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı olmayacak mı hep birlikte göreceğiz. Yeni attığım videolara da like atarsanız müthiş olur. Hala kanalımı takipte değilseniz de takip ederseniz iyi olur. Böylelikle yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Aboneyseniz de teşekkür ederim. Evet, şimdi şurada kartal topu bozuk. Hop, cup. Minyon Prens bayağı şey oldu, hasar gördü. Ben de iyileştiriyorum şimdi onu. <clears throat> O işimize yarayacak çünkü. Evet. Süper taktik ve bir yıldız aldık. <clears throat> Mesela şöyle yapsalar olurdu. Mesela bu süper ejderha öldüğü zaman şöyle yapsalarmış. Mesela öldüğü zaman yerde alev çıkarsa böyle mesela. Bayağı efsane olurdu. Mesela diyelim şimdi öldü. Mesela kraliçeyi yok etti. Bir anda alev çıkarsa böyle. Komple böyle her yer alev olsa mesela. Mükemmel olmaz mıydı sizce? Bence olurdu. Ama Supercell yapmıyor bunu işte. Bu arada Brawl Stars içinde şey olacakmış. Ee, sesli sohbet olacakmış. Oyun içi mi yoksa hani ana menüde hani konuşuyoruz ya, yazışarak konuşuyoruz ya. Acaba orada mı olacak sadece yoksa savaş esnasında da konuşacak mıyız onu bilmiyorum. Öyle bir şey ekleyeceklerini söylemişler. Düşünüyorlarmış. Eklemeyi düşünüyorlarmış. Beni de şaşırttı yani açıkçası.
Yaparlarsa güzel olur. Çok da kötü bir fikir değil. Olması gereken bir fikir aslında. Ya ben olsam direkt oyuna eklerdim ama yani fikir böyle düşünüyoruz, şöyle düşünüyoruz demezdim. Direkt onu yapardım, uygulardım. Böylelikle insanlar, yani oyuncular sesli sohbetin keyfini çıkarabilirdi. Ama onlar da düşünüyor sadece. Bir de benim karakteri karakteri şey yapsaydı, Supercell onaylasaydı Brawl Stars'a gelirdi ama onaylamadığı için gelmiyor maalesef. Halbuki atış animasyonuna kadar çizmiştim. Yani çizdim derken animasyonu yapmıştım. Animasyonlu atışlarını falan yapmıştım. Ona rağmen getirmedi. Ben de sinirlendim. Yani bir insan öneriyi sunuyorsa, karakterin detayını ve çalışmalarına kadar yaptıysa oyuna getirirsin. Yani atışları ve menüdeki duruşuna kadar yapmışım. Ona rağmen getirmemişsin Supercell yani. Ne diyeyim ben sana? Yani üstünde bayağı bir çalıştım. Yok. Yine aldırış etmiyor. Hatta üç D modeline kadar var yani şu an elimde. İstese direkt göndereceğim yani Supercell. Benden çizimimi istese, karakter çizimimi direkt yollayacağım ama istemiyor ona rağmen. Sanki kendileri çok mükemmel yapıyor da. Ulan alt tarafı oyun geliştiricisiniz. Ona kalırsa ben de yaparım yani. Sanki kendilerini Allah sanıyorlar da. Her şeyi biz yaparız, biz ederiz diyorlar da. Öyle olmuyor işte.
Öyle yaparım ederim demeyle olmuyor o işler. Supercell. Şimdi şuradan da şey var. Tamam, şuradan ilerleyeceğim. Kraliçeyi direkt yok etti var ya, efsane. Şampiyon efsane. Adının hakkını veriyor yani. Şu şampiyon da gitseydi iyi olurdu. Evet, gitti o da. O engel olurdu yoksa. <clears throat> Ne oldu Monolit? Seni yıkamayacağımız mı sanıyordun? Öyle yıkarız işte. Hiçbiri de duvarı kıramadı ya. Şu X yayları da iyi ki bozuk. Bozuk olmasa ayvayı yemiştik şimdi. Hop. Cup. Hadi alev atıcı şuraya git de belediye binasına saldır. Oraya değil ya, şuraya saldırsan abi.
Ya abi oraya atış yapma, şuraya yap. Oo. Klandaki arkadaşlarım da sağ olsun yardım ediyor. Onlara da teşekkür ediyorum. Yok. Buraya saldırmayacağım. Bu arada altı milyon yaptım gördüğünüz gibi. Şeyi, nektarı. dört milyondu en son başladığımda. Şimdi altı oldu. iki milyon artmış oldu. Şimdi şuradan. Ee, bu da sana kapak olsun kartal topu. Bu da iskelette şey gibi oldu. Bumerang gibi. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Adamın kafası karıştı. Adam bir oraya gitti, bir buraya gitti. Ben aleti daha yeni koydum. Bir dur ya. İyi tamam. Bir şey çıkmayacakmış içinden. Normalde karakter çıkması gerekiyordu. Çıkmadı. yedi milyon oldu. yedi milyonumuz oldu.
Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp kanala abone olursanız müthiş olur. yedi milyon yaptık. Şimdi bir maç daha yapacağım. Hı. Hop. Monolit de gitseydi iyi olacaktı. Olmadı. Gitmiyorsa gitmesin yani. Ne yapayım? Neredeyse sekiz milyon oluyordu. Olmadı. Yani neredeyse sekiz milyon. Olmadı diyorum ama oldu neredeyse. Bu ne? Dragon. Oha.
Kafasına göre böyle ejderha şey çıkıyor. Neydi onun adı? Yılan falan çıkıyor. Ekranda. Oyunda tabii ki. Evet, neredeyse bir yıldız. Neredeyse bir yıldız. Hadi hadi, evet, bir yıldız efsane. Şu cehennem kulesini yıkma görevi de bitmedi. Onu da yapmaya çalışıyorum. Onu da yaparsam bin taş olacak. Ya az daha dayansaydınız karakterler ya. Neyse. Böyle oldu. Evet, göstereceklerim bu kadardı. Yarın öğleden sonra Brawl Stars videosunda, akşam da Clash of Clans videomu kaçırmazsanız efsane olur. Bunu da söyledikten sonra yarın görüşürüz. Bay bay.